Herkese selam. Bildiğiniz üzere son zamanlarda çok güncel bir konu var. Herkes Türkiye ile Avrupa'yı kıyaslıyor kendi bakış açısından. Ben de çok güncel bir konu olduğunu düşündüğüm için şu an Hollanda'da yaşamakta zorluk çektiğim, alışamadığım bazı şeyleri sizinle paylaşmak istiyorum. Bu arada yaklaşık 10 dakika önce işten geldim. Videonun konseptine uygun olacağını düşündüğüm için üzerimi bile değiştirmedim. Bahsetmek istediğim ilk konu hava durumu. Şu an Eindhoven ve Amsterdam, videoyu çekmeden önce baktım, 4 derece. Ankara ise 11 derece. Burada sürekli yağmur yağmıyor ama rüzgar hayatı büyük ölçüde etkiliyor ve sürekli rüzgar var. İşe bisikletle gelip gittiğinizi düşünürsek eldiven giymeniz lazım, şapka giymeniz lazım ve 3-4 kat bir şeyler giyinmeniz gerekiyor. Yani buraya gelirken bot, mont, şapka, eldiven, içlik getirebildiğiniz ne varsa getirin. Çünkü Hollanda gerçekten çok soğuk. İkinci konu posta kutusuna gelen mektuplar. Posta kutuma bir mektup geldiğini görsem kendi kendime diyorum ki ya bilmediğim bir kuralı ihlal ettim, para cezası yedim. Ya bir şey oldu, bir yere para ödemem lazım. Ya çöpleri doğru ayrıştırmadım, para cezası yedim. Çünkü postama gelen bütün her şey aslında Felemenkçe'de, yani İngilizce bile gelmiyor bu dokümanlar. O yüzden bunları anlamak ve Google Translate uygulamasının, biliyorsunuz kamerayla gelen herhangi bir dokümanın fotoğrafını çektiğinizde İngilizce ya da Türkçe'ye çeviriyor. O yüzden sürekli olarak Google Translate'in kamerasını kullanmak ve çevirmek zorunda kalıyorum dokümanı. Yani ne zaman da posta kutumda bir şey görsem bayağı bir geriliyorum. Ama insan yine de buna bir şekilde alışıyor. Özellikle Google Translate uygulamasını kullanarak. Üçüncü konu, Hollanda gerçekten pahalı bir ülke. Yani Avrupa'nın geneline baktığımızda en pahalı ülkelerden bir tanesi. Şu an aynı zamanda bildiğiniz üzere bir enerji krizi var. Herkes Hollanda'ya gelmek istiyor. Biraz da enflasyon var. Bu üç konuda birleşince aslında Hollanda'da yaşamak gittikçe zorlaşıyor. Şu an ben oturduğum eve Eindhoven merkezde her şey dahil 2000 euro para ödüyorum. 1650 euro yaklaşık, 1700 euro ev kirası, 300 euro da devletin aldığı vergiyle beraber enerji. Yani neredeyse 2000 euro cebimden her ay bu evde oturmak için vermek zorundayım. Bu arada bu ev short stay diye geçiyor. Bu evde 6 ay kalacağım ve sonra değiştirmem gerekiyor. Çünkü gerçekten çok pahalı bir ev. Aynı zamanda dışarıda yemek yediğiniz zaman da 35-40 Euro'dan aşağı güzel bir yemek yiyemezsiniz. Yemek konusuna da birazdan değineceğim. İnsanlar genel olarak burada evlerinde vakit geçirmeyi tercih ediyorlar. Çok dışarı çıkmıyorlar. Dışarı çıktıklarında da gittikleri ve kafasında belirledikleri bazı mekanlar var. Sadece oraya gidiyorlar. Üçüncü konu da aslında Hollanda'nın gerçekten pahalı bir ülke olması.
Dördüncü konu, burada her şey çok yavaş. Biz mesela Türkiye'de bir restorana gittiğimiz zaman restoranda mesela garson 2-3 kişiyle aynı anda ilgilenebilir. Yapıyorlar da bunu. Mesela biz burada konsolosluğa gittik. Konsoloslukta sadece bir doküman almak için randevum vardı ama başka bir doküman daha almam lazımdı. Hemen orada ne kadar belgeye ihtiyacım varsa hepsinden 3'er 4'er tane istediğim kadar aldım. Yani bizim kendi ülkemizde insanlarda inanılmaz bir problem çözme yeteneği var. Eğer ortada bir problem varsa insanlar onu çok hızlı bir şekilde bir araya gelip çok hızlı aksiyonlar, kararlar alarak çözmeye çalışıyorlar. Ama burada durum biraz daha farklı. Burada mesela ben kendi adıma şunu öğrendim. Gerçekten hayat aslında o kadar da hızlı akmıyor. Bir restorana gittiğiniz zaman biliyorsunuz ki yemek geç gelecek. Bir yere gittiğiniz zaman, bir devlet dairesine gittiğiniz zaman beklemeniz gerekiyor. Burada insan hayatın gerçekten yavaş aktığını, insanların biraz bizim kadar aktif olmadığını, problem çözmeye o kadar da meyilli olmadığını görüyor. Yani genel olarak burada söylemek istediğim şey, buradaki her şey bayağı yavaş. Diğer bir konu bürokrasi konusu. Mesela benim şimdi belediyeye bir evrak vermem lazım. Bu evrakta gideceğim evrağa, sadece elimde evrak var, evrağı teslim edeceğim. Web sitesinde de diyor ki randevu almanıza gerek yok, gelip teslim edebilirsiniz. Belediyeye gittim dün. Evrak elimde, evrağı vereceğim kadınla konuştum. Dedim ki ona evrak elimde, size bunu teslim etmek istiyorum. Ondan sonra o da bana randevun yoksa eğer ben bu evrağı almam dedi, beni geri gönderdi. Peki randevuyu nasıl alacaksın? Giriyorsun web sitesine, önümüzdeki 3 ay, 2,5-3 ay hiçbir şekilde randevu yok. Her sabah randevu almak için web sitesine girmen ve bir boşluk var mı diye kontrol etmen gerekiyor. Yani genel olarak burada insanlar kurallara çok uyuyorlar. Bürokrasi bayağı yüksek derecede. O yüzden insan genel olarak sabırlı olmayı, hayatın o kadar hızlı akmadığını ve problemlerinin biraz yavaş çözüleceğini anlıyor. Ben buraya geleli yaklaşık 3 ay oldu. Hala mesela bazı evraklarımı teslim edemedim. Çünkü randevu yok vesaire vesaire. Yani genel olarak çok bürokratik ve kuralların olduğu bir ülke. Şimdi en önemli konulardan bir tanesi yemek konusu. Hollanda'da gerçekten marketlere gittiğinizde ürünlerin kalitesi çok iyi. Yani sebzeler, meyveler, et, bunların hepsi çok kaliteli. Ama dışarıda bir yemek yemek istiyorsanız, dışarıda bir restorana gittiğiniz zaman, yani ben nasıl olduğunu hala çözemedim. Bu kadar güzel ürünleri, bu kadar taze ürünleri birleştirip güzel yemek üretemiyorlar. En son gittiğimizde tavuk, işte soslu bir tavuk söyledim. Tavuk göğsü. Tuzunu atacaksın, karabiberini atacaksın, kızartacaksın, getireceksin aslında bu kadar. Üstüne de istiyorsan kekik, ne bileyim bir salça sosu bir şey at, değil mi?
Ama öyle bir sos geldi ki ve tavuğu o kadar kötü pişirmişler ki ben kendi adıma yerken çok zorlanıyorum. Bundan sonra da şöyle bir karar aldık. Artık dışarıda yemek yemek istiyorsak ya Fransız restoranına gidiyoruz, Hindistan restoranına gidiyoruz, ya İtalyan restoranına gidiyoruz ya da Gürcü restoranına gidiyoruz. Çünkü Hollandalı aşçıların olduğu restoranlar genelde baya kötü yemek yapıyorlar ve eminim ki birçok kişi de aslında benimle aynı şeyi düşünüyordur ve kötü yemek yiyorsunuz, bir de üstüne yanında bir şey içtiniz diyelim 30 euro, iki kişiyseniz 65-70 euroyu buluyor yani. O yüzden yemeklere burada alışmakta çok zorluk çekeceksiniz. Herkes de burada evde yemeği evde yapmayı tercih ediyor ya da farklı mutfakları denemeyi tercih ediyor. Şimdi en büyük problemlerden bir tanesi Hollanda dediğim gibi çok fazla göç alıyor ve şu an ev bulmak çok zor. Ben mesela geldiğim 3 hafta Airbnb'de yaşadım. Artık denize düşen yılana sarılır hesabıyla bu evi tutmak zorunda kaldım. Çünkü hiç bilmediğim bir ülkeye geliyorum. 3 ay Airbnb'de günlük 150-200 euro para harcıyorum. Bu ev de boştu. Sadece bu evi tutabilirdim. Çünkü en yakın ev bir ay sonra, 1,5 ay sonra boşalacaktı. Bu evi tutmak zorunda kaldım. O yüzden de şu an aylık 2000 euro neredeyse cebimden para çıkıyor. Fazla da ev yapılmıyor. O yüzden ev bulmak çok zor. Yani özellikle ilk taşındığınızda çok büyük problemler çekeceksiniz. Bu kesin. Ama ev bulamadığı için de Türkiye'ye dönen daha hiç kimseyi görmedim. Sadece biraz fazla harcama yapmanız gerekiyor. Ev bulmanın kolaylaşması için de yapmanız gerekenleri anlattığım aslında bir video var. Umarım o videoyu izlersiniz ve cebinizden benim kadar para çıkmaz. Sağlık sistemi. Şimdi burada sağlık sistemi şu şekilde. Sağlık şirketleri tamamen özel. İnternetten bir sağlık şirketi bulmanız ve 100-150 euro bandında cebinizden bir şey çıkması gerekiyor. Daha sonra ilk yıl, daha doğrusu her yıl 385 euroya kadar kendiniz ödüyorsunuz. Geri kalanını da diyelim ki 5000 euroluk harcama yaptınız. 5000 eksi 385 euro yapıp onu aslında sağlık şirketi tamamen karşılıyor. Ve burada da lokal doktorlar var. Bunlara GP deniyor. Hastalandığınızda lokal doktorlara gidiyorsunuz, GP'lere. Eğer bu GP'ler uygun bir şey görürse sizi hastaneye sevk ediyorlar. Sağlık sisteminin pahalı oluşu, GP'lere ulaşmanın çok zor olması sağlık sistemini çok kötü yapıyor. Yani bizim mesela Türkiye'de eleştirdiğimiz sağlık sistemi ki o da kötü bayağı ama en azından Hollanda'dan iyi. Çünkü eğer Türkiye'de paranız varsa özel hastanelere gidip probleminizi hemen çözebiliyorsunuz. Ama burada bu durum çok yaygın değil. Mesela çok şaşırtıcı bir şey var. Hollandalılarla konuştuğumda sağlık sistemlerinin çok iyi olduğunu düşünüyorlar. Hollanda'da geçen hafta, son 2 haftada grip vardı. Salgın vardı komple ülkede. Mesela ben çünkü öleceğim sandım gerçekten bu gripten. Sen diyorum ne yaptın mesela, bu hastalığı nasıl atlattın? Evde diyor kendi kendime doktora gitmeden hallettim diyor. Biz diyor Hollandalılar güçlüyüz diyor. Neden gitmiyorlar? Çünkü doktora gitseler Sigorta şirketlerine ödemeleri gereken para artacak. Sigorta şirketleri bakıyor. Sen sürekli doktora geliyorsun. O zaman sen risklisin. Senin artık aylık ya da yıllık daha fazla sağlık ücreti ödemen gerekiyor diyorlar bize. O yüzden de insanlar gitmiyorlar. Yani sağlık sistemi genel olarak bayağı kötü. Bir de son olarak söylemek istediğim şey şu. Burada insanların çalışma biçimleri, hizmet sektörü genel olarak yavaş. Dediğim gibi Türkiye'de mesela çalışanlar da, biz de mesela çalışanız, işçiyiz yani. Herhangi bir problem gördüğümüzde mesela işte onu çözmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ama burada sırada beklemeniz, yemeğin geç geleceğini, biraz problemli olacağını kabul etmeniz gerekiyor. Bankada mesela biz geçen bankaya gittik. 5 kişi bir araya geldi. Genel merkezin numarasını bilmiyorlar. Burada insanlar çok o kadar cengaver değiller. Problem çözmeyi o kadar istemiyorlar. Ama mesela bizim Türkiye'de bankayı aradığınızda 30 saniyede 1 dakikada bağlamayınca çıldırıyorsunuz yani. Ama burada insan beklemeyi, hayatın yavaş aktığını, insanların o kadar da problem çözmeye meyilli olmadığını görüyor. Şimdi videoyu toparlıyorum. Bu bahsettiğim havanın kötü oluşu, hayatın pahalı oluşu, işte sağlık sisteminin, yemeklerin kötü oluşu. Tabii bunlar benim tecrübelerim. Yine de ben şöyle düşünüyorum. Hollanda kesinlikle yaşamaya değer, hayat kalitesinin yüksek olduğu, insanların medeni olduğu, İngilizce konuştuğu, eğitim sisteminin iyi olduğu, gerçekten mental huzuru bulduğunuz bir ülke. Yani ben burada yaşamaktan çok mutluyum. Ve bunu samimi şekilde söylüyorum. Eğer mesela birisi bana sorsa ben Hollanda'ya geleyim mi, ben tavsiye ederim. Ama anlatmam gereken negatif özelliklerini de söylemem gerekiyor. Burada gerçekten trenler çok güzel, gezmek çok rahat. Biz mesela bir ay oldu, 5 tane 6 tane şehir gezdik. Yine işte başka ülkelere giden arkadaşlarım var. Gezmek falan bunlar çok güzel şeyler. Çünkü artık Türkiye'den Hollanda'ya gelmek bunlar zor oldu, lüks oldu yani insanlar için. Ama buraya gelirken bilmeniz gereken şeyler de var. Çünkü dediğim gibi bu 10 tane saydığım madde Hollanda'ya özgü negatif şeyler. Yani ben burada gelip de yalnızlık çekeceksiniz demiyorum. Çünkü benim yapmak istediğim burada Hollanda'ya özgü problemlerden bahsetmekti. Umarım bu videodan bir şeyler öğrenebilmişsinizdir. Hollanda'ya gelme fikriniz varsa size biraz hazırlıklı olma fırsatı vermiştir. Umarım her şey gönlünüzce olur. Mutlu olursunuz. Nerede yaşamak istiyorsanız, nerede mutlu olduğunuzu hissediyorsanız orada yaşarsınız. Beni dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.